En basit bilmeniz gereken ama bir o kadar da hoşunuza gidecek bir ayar daha göstereyim. Şunu yaparak ekran görüntüsü almak çok zor olmamalı. iPhone'ların arkasına iki veya üç kere tıkladığınız zaman herhangi bir komut atayabiliyorsunuz. Apple bu yararlı özelliği öyle bir gizlemiş ki karıştırmadan bulmanız açıkçası çok zor. Bu ayarı da aktif bir şekilde kullanabilmemiz için ayarları açıyoruz. Erişilebilirlik kısmına giriyoruz. Buradan dokunma kısmını açıyoruz ve buradan da son olarak arkaya dokun diyoruz. Çift dokunma kısmına buradaki kısa yollardan birini atayarak aslında istediğim gibi de kısa yol atayabiliyorum. iPhone'un arkasına çift dokunduğumda ekran resmini almasını istiyorum. İsterseniz arkaya çift tıklayarak ekranı kilitleyebilirsiniz. El fenerini açabilirsiniz. Burada gördüğünüz aslında her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi de üç kez dokunma kısmına bir ayar vereceğim. Telefonun arkasına üç kez tıkladığımda da kamerasının açılmasını istiyorum. Ama siz de burada bulunan farklı kısa yolları atayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Gerekli ayarlamalarımı yaptım. Şimdi bir test edelim. Telefonun arkasına iki kez tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi ekran görüntüsünü aldı. Ve tekrar yapıyorum. Çok da sağlıklı çalışıyor. Şimdi de arkaya üç kez dokunarak kamerayı açacağım. Kameramız da gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde açıldı. Bu atacağınız kısa yollar bence hayatınızı kurtaracak. iki üç tıkla çok pratik bir şekilde her şeye ulaşabiliyorsunuz. Bence bu özellik iPhone'larda hayat kurtarıyor.